Bugün Gazipaşa'nın yaylasındayız. Pürçüklü mantar bakıyorum şimdi. Gördüğüm kadarıyla bu pürçüklü mantar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Pürçüklü mantar böyle oluyor. Ah. Bunlar yeniyor bu mantar. Tazelerini alacaksınız. Tazesini sökmek lazım. Dibinden kökü var. Bu pürçüklü mantar dediğimiz yenen bir mantar türü. Gayet güzel. Dibinden çıkmıyor. Bu biraz bayatlamış tabi. Eskimiş. Eski bir mantar. Bunu yememek lazım. Kurtlanıyor. Tazeleri yeniyor. Dağılmış çünkü. Gördüğünüz gibi. Tazesi olduğu anda onu topluyorsun. Harika. Bizim amacımız katran mantarı bulmak. Amaç o bakımdan gördüğünüz gibi sarp yamaçlarda katran ormanında ilerliyoruz. Burası bir katran ormanı. Katran mantarı da katran ormanında buluyoruz zaten. Yani en iyisi mantarın. Şimdi biz yavaştan aramaya devam edelim.